üç, iki, bir. YouTube'un en yeni ve keyifli ailesi, hepinize tekrar merhaba. Bugün on iki Haziran Cuma gününe ait sekiz tane maç analizi ve değerlendirmesiyle yine sizlerle birlikteyiz. Yine her zaman olduğu gibi kuponlarımız olacak. Bugün üç kuponumuz olacak. İlk üç maçı değerlendirdikten sonra taraf kuponumuzu göreceksiniz. Daha sonra üç maçlık alt üst ve K G kuponu. En son olarak da iki maç daha analiz ettikten sonra dört maçlık yaklaşık yirmi oran, on dokuz kırk gibi bir oranla sürpriz kuponumuz olacak arkadaşlar. Ben maçlara başlamadan önce yeni katılan arkadaşlar için hızlı bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz her üç sosyal medyada da Var yedi T V kullanıcısıyla faaliyet gösteriyoruz. Instagram'da canlı maçlar öncesindeki son, biliyorsunuz biz videolarımızı bazen bir gün önce, bazen otuz altı saat önce çekiyoruz. Olabildiğince sıcak çekmeye çalışıyorum videoları güncel olsun diye ve maç günleri veriyorum. Bununla ilgili birazcık arkadaşlarım bana ufak tefek abi niye bir gün iki gün önceden vermiyorsunuz diyor ama dediğim gibi ne kadar güncel olursa bu bizim için o kadar iyi. O yüzden YouTube'da maç öncesi analizlerimiz ve kuponlarımız daima sabit. Ama son dakika gelişmelerini Instagram'dan veriyorum ve de bazen de biliyorsunuz Instagram'dan hikaye kısmından kuponlar da veriyorum video çekemediğimde. Bu hafta içi öyle yaptık ve çok da güzel kazandık. Hani hikayelere dönüp bakarsanız ciddi anlamda orada da iki maçlık, üç maçlık güzel kuponlarımız tuttu video çekemediğimiz günlere dair. Bir de Twitter'da canlı olarak izlediğimiz maçları bazen haftanın belli günlerinde bazı maçları seçiyoruz ve canlı öneriler kısmından Twitter'dan da birlikte kazanıyoruz arkadaşlar. E, bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra istiyorsanız hızlıca maçlarımıza geçelim. İlk maçımız hangisi? Ee, ilk önce ilk verdiğim üç maç biliyorsunuz taraf kuponu maçlarım ama siz dediğim gibi benim verdiğim kuponları kendiniz karma yapabilirsiniz. Bir tane taraftan seçip, bir tane alt üst karşılıklıdan seçip, bir tane de sürprizden alıp ayrı bir üçlü de oluşturabilirsiniz. Zaten bunları biliyorsunuz. Tekrar hatırlatmıyorum. İlk maçımız Sandhausen Admira Bielefeld maçı. Yani şöyle bir durum var. Bielefeld beş maç kalan beş maçında beş puan alırsa biliyorsunuz Bundesliga'ya çıkacak. Pandemi sonrasında sadece bir galibiyeti var. üç beraberliği var. Ama altındaki takımlar Hamburg, Stuttgart o kadar dökülüyorlar ki, o kadar istikrarsızlar ve iki üç maç üst üste galip gelemedikleri için gayet şu anda rahat durumda Bielefeld. Ama rahat bile olsa ben yine de yenileceğini düşünmüyorum. Bir an önce artık Bundesliga'ya çıkmak isteyecek. E, resmi olarak bunu ilan etmek isteyecek ve Sandhausen'de e, pandemi sonrasında ilk maçta yenildikten sonra diğer dört maçta on puan aldı. Formdalar.
E, fakat ben yine de Bielefeld'i yenebilecek kadar formda olduklarını ve güçlü olduklarını düşünmüyorum. O yüzden bu maçta sıfır iki çifte şansa çok güzel oran açılmış. bir yirmi beş. Ben bir yirmi beşten Bielefeld'i kuponumda bulunduracağım arkadaşlar. Sürpriz bahsettiğim dört maçlık kuponumda da Bielefeld'i maç sonu iki geçeceğim. Biraz riskli görünse de. Ama siz eğer sizler Bielefeld'e güvenmiyorsanız, Sandhausen'in son haftalardaki formuyla gol bulacağını düşünüyorsanız o zaman karşılıklı gol alırsınız. Ben bunu seçmedim dediğim gibi. İkinci maçımız Hoffenheim-Leipzig maçı. Şimdi bu maçla ilgili şunu söyleyeyim. İki tane birbirinden tehlikeli takım. Leipzig biliyorsunuz kendi sahasında pandemi sonrası puanları dağıtıyor. İlk önce Freiburg'a iki puan bıraktı bir bir kalıp. Sonra Hertha ile iki iki kaldı. iki puan daha bıraktı. Son olarak Paderborn maçında zaten hani hiç kimsenin aklına hayaline gelmeyecek kötü bir oyun ve bir birlik beraberlikle üç maçta altı puan bıraktı içeride. Ama deplasmanlarda kesinlikle daha farklı bir Leipzig var. Mainz'ı zaten sağdan silmişti biliyorsunuz. beş sıfır yenmişti. Köln'ü de geriye düştüğü maçta çok rahat dört iki yendi ve iki maçta dokuz gol atarak deplasmanlarda ne kadar zaten etkili olduğunu bize her maçta hissettiriyor ve de e, bu içeride kaybettiği her puandan sonra deplasmanda çok daha konsantre olup sağlam bir oyunla maçı kazanıyor. Ben o yüzden de bugün burada yine Leipzig maç sonu ikiyi ideal kuponumda alacağım arkadaşlar. Hoffenheim'a dönüp baktığımız zaman Hoffenheim'da yani sezonun ikinci yarısından beri bir kaos var. İniş çıkış bitmiyor, sıkıntılar bitmiyor. Pandemi öncesinde biliyorsunuz altı maçlık bir galibiyet alamama ve hatta beşinde yenilmişti ve Bayern Münih'e altı sıfır yenildiği bir maç vardı. O maçta başkanlarını taraftar ciddi anlamda protesto etmiş. Maç bir ara durmuştu. Daha sonra Bayern Münih de frenlemişti. altı sıfırdan sonra daha fazla atmamıştı bunun üzerine. Daha sonra pandemi dönüşünde ilk maçta yine yenildiler Hertha'ya. Kötü başladılar. Fakat dört maçtır iyi giden bir Hoffenheim vardı. Yani bir şekilde sekiz puan almayı başarmıştı ve yedinci sırada hala Avrupa iddiası varken bir anda hocaları Alfred bir şekilde gönderildi bu hafta maç öncesinde. Yani Hoffenheim'de ciddi anlamda sıkıntılar bitmiyor. Savunmasındaki zaaflar ortada. Belki Leipzig'e gol atacaktır. Siz yine Leipzig'e güvenmiyorsanız kendiniz karşılıklı golü de tercih edebilirsiniz. Ama ben Leipzig galibiyetinin çok daha bu maçta ideal bir tercih olduğunu düşündüğüm için iki bir, üç bir, hatta iyi günündeki bir Leipzig'in dört bir yenebileceğini düşündüğüm için burada da maç sonu iki aldım arkadaşlar.
Üçüncü maçımız. Şimdi üçüncü maçımız Fenerbahçe Kayserispor ve nihayet artık Süper Lig başlıyor. Süper Lig'le ilgili detaylı zaten maç analizlerimizi abimi konuk ettim biliyorsunuz hafta içinde. Spor Toto programında görebilirsiniz. Bunun hemen bir altındaki videoda Spor Toto programında görebilirsiniz. Burada çok detay vermeyeceğim. Ben Fenerbahçe'nin Kayserispor'u yeneceğini düşünüyorum. Hata yapmayacağını düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor maçı öncesi kendini bu maçta test edecektir. Çünkü Trabzonspor maçı Fenerbahçe'nin bu sezonki kader maçı. Fenerbahçe artık ligde bir iddiası yok. O yüzden de kupayı istiyor. Bu maçta da e, bir mesaj vereceğini düşünüyorum taraftarına. Yani ayrıca Trabzonspor'a da bir mesaj vermek isteyebileceğini düşünüyorum. O yüzden de e, pandemi öncesinde biliyorsunuz sekiz maç üst üste yenemedi Fenerbahçe kupa dahil. Yani sekiz maçlık resmi maç galibiyet hasreti var. Kayseri de tam tersi yirmi iki puanda biliyorsunuz şu anda ve ilk yirmi hafta on bir puan toplamıştı. Son altı haftada on bir puan aldı. Yani yirmi maçta aldığı puanı altı maçta toplamıştı Prosinecki ile. İyi de gidiyordu. Yani bu ara ciddi anlamda Kayserispor'un dezavantajı oldu. Bunu zaten Toto'da değerlendirmiştik. Orada da dediğim gibi bakarsınız. Çok uzatmadan üçüncü maç olarak ben Fenerbahçe'nin Kayserispor'u yeneceğini düşündüğüm için ideal tercih olarak bunu aldım. Yani kuponumuz nasıl oluşuyor şöyle bir baktığımız zaman. Birinci maçımız Bielefeld sıfır iki çifte şans. İkinci maçımız Leipzig maç sonu iki. Üçüncü maçımız Fenerbahçe maç sonu bir arkadaşlar. Ki ben Fenerbahçe'nin hem yeneceğini hem de bu maçın iki buçuk üstte de gideceğini düşünüyorum. Hani bunu da e, garanti değil de daha yüksek oran arayan arkadaşlarım bunu da tercih edebilirler diyorum. E, şimdi dördüncü maçımıza geçelim. Şu dakikadan itibaren anlatacağım üç maçı arkadaşlar. E, alt üst ve karşılıklı gol maçım. Dinamo Dresden Hamburg. Biraz önce ne dedim Bielefeld maçını anlatırken? Yani Bielefeld'in altındaki takımlar o kadar çok puan saçıyorlar ki Bielefeld ne olursa olsun lider olmaya ve puan farkını korumaya devam ediyor. Hamburg hafta içi biliyorsunuz kendi sahasında Holstein Kiel ile oynadı. Önce yenik duruma düştü. Sonra iki bir yaptı maçı. Skoru koruyamadı. üç iki yaptı. doksanıncı dakikada yine koruyamadı. Yani Hamburg bir türlü o ritmi sağlayamıyor. Bir türlü kalesini gole kapatamıyor. Ee, diğer tarafta Dinamo Dresden can derdinde, bir maçı eksik en alt sırada, o maçı alırsa eğer bir anda iki üç basamak sıçrayabilir. O yüzden burada alacağı puan ve puanlar da çok önemli. Ben Dinamo Dresden'in Hamburg karşısında gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçın iki buçuk üstünün oranı bir elli, karşılıklı golün oranı bir altmış. Ben Dinamo Dresden'in golüne yatırım yapılmayı çok yapılmasını çok daha mantıklı bulduğum için karşılıklı golü bir altmıştan ilk maçım olarak seçtim. E, ikinci maçıma geldiğim zaman Alt üst kuponum ve K G kuponumda. Juventus Milan. Evet, ikisini de izlemedik. yüz gün geçti üzerinden. Hatta yüz elli gündür oynamıyor İtalyanlar top. En ağır biliyorsunuz koronayı yaşayan ülke e, Avrupa'da İtalya'ydı. Juventus Milan en son bir kupa finali, yarı finali oynamışlardı ve Milan çok iyi oynadığı bir maçtı. bir sıfırda öndeydi ama son dakikalarda Juventus bir penaltı golüyle yine istediği skoru almayı başarmıştı. E, bu maça avantajlı geldi Juventus ve bu avantajını koruyacaktır. Biliyorsunuz milli gururumuz Merih Demiral'ın sakatlığı devam ediyor. Ama Milan cephesine baktığımız zaman İbrahimovic kırmızı kart cezalısı ve Theo da yok. O yüzden de hücum anlamında Milan ciddi anlamda sıkıntı yaşayacak ve ben maksimum Milan'ın bu maçta bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Ve Juventus'un bir bir, iki bir gibi bir galibiyeti veya iyi günündeki bir Juventus'un iki sıfır, üç sıfır galibiyetiyle, yani maksimum bu maçta üç gol olacağını düşündüğüm için üç buçuk altıda güzel bir oran açılmış. üç buçuk altı alacağım ikinci maçım olarak arkadaşlar. Gelelim e, ikinci kuponumuzun üçüncü maçına, yani toplamdaki altıncı maç analizimize. Göztepe Trabzonspor. Bunu da yine Toto'da geniş olarak değerlendirdiğim için burada ideal tercihim üç buçuk altı arkadaşlar. Ben bu maçın da bir bir, bir iki veya sıfır iki, iki sıfır gibi bir skorla biteceğini düşündüğüm için bunu da üç buçuk altı aldım. Ama bu maçı sürpriz kuponumda maç sonu sıfır göreceksiniz. Ben Göztepe'den bir beraberlik bekliyorum ilk maçta. bir bir bitebilir. Den-, denemek istiyorum. Oranı yüksek ama Trabzonspor'a güvenenler tabii ki burada sıfır iki alarak veya direkt iki alarak zaten geçeceklerdir. Ben olabildiğince bu, bu hafta sürprizde bunu kovalayacağım. Ama üç buçuk alt bu maçın benim açımdan ideal tercihidir diyorum. İkinci kuponumuz nasıl oluştu? Bir tekrar bakalım isterseniz. Juventus Milan üç buçuk alt, Göztepe Trabzon üç buçuk alt, Dinamo Dresden Hamburg karşılıklı gol arkadaşlar diyorum ve de üçüncü sürpriz kuponumu vermeden önce iki maçı daha hızlıca değerlendireceğim. Bunlardan birincisi arkadaşlar kesinlikle oranı yüksek olduğu için aldım. Biliyorsunuz La Liga'da başladı. La Liga'daki takımları da şu anda analiz edebilmemiz mümkün değil. Ee, ama yine de ben basından takip ettiğim kadarıyla ve, ve pandemi öncesinde takımları yani sonuçta ciddi anlamda analiz ediyorduk. Mesela Granada e, Getafe ile oynuyor. Şimdi Granada sezon başında müthiş oynuyordu. Eski kanalımız Maç Var T V'den takip eden dostlarımız hatırlar. Biz sezon başında Granada'ya çok fazla oynadık. Özellikle iç saha maçlarında ve ciddi anlamda bize kazandırmıştı. E, Getafe tarafına baktığımız zaman tabii Granada bu arada sonradan performansı düştü ve o tahmini zaten dokuzuncu onuncu sıradaki yerine, beklediğimiz yerine geldi.
Ama ikinci sıraları görmüştü uzun bir süre. Getafe'ye baktığımız zaman Getafe çok sağlam bir takım. Getafe çok ters bir takım. Avrupa Ligi'nde biliyorsunuz Trabzon'un grubunda da ciddi anlamda grubu domine etmişti ve Trabzonspor'da her iki maçta da yenmişti. Ve şu anda da beşinci sırada ilk dört, yani Şampiyonlar Ligi'ni kovalıyor, çok istiyor, tırmalıyor ama diğer taraftan en azından beşinci altıncı basamağı da tutup yine Avrupa Ligi'nde olmak istiyor. O yüzden bu maçta gol veya goller, puan veya puanlar almak isteyecektir ve ben gol atacağını düşünüyorum Granada'ya. Ama Granada da evinde dediğim gibi pozitif oynayan ve gol bulan bir takım. Karşılıklı golün oranı çok güzel. İki orandan sürpriz kuponumuzda değerlendireceğiz arkadaşlar. Son maçıma gelince Sporting Lisbon Paços Ferreira maçı. Burada da ben Sporting Lisbon evet maçın favorisi. Kazanacaktır, kazanabilir ama gol yeme konusunda birazcık bonkör bir takım. Biliyorsunuz geçen hafta Guimarães karşısında da Sporting Lisbon'u biz ne yaptık? Karşılıklı gol aldık. Temiz iki iki berabere bitti. Paços tarafına baktığımızda da Paços'un gol atma özelliği ciddi anlamda olan bir takım. Ben bu maçta yine de ama Sporting bazen çünkü inanılmaz bir oyun tutturuyor ve tek taraflı hale getirebiliyor maçlarını. Bir de şimdi arkasında bir Famalicão gerçeği var. Famalicão pandemi sonrası çok iyi geldi. Önce Porto'yu iki bir yendi. Müthiş bir sürpriz yaptı. Arkasından hafta içinde bizim için sürpriz olmayan Gil Vicente deplasmanı galibiyeti. Bunu da hafta içi Instagram'da maç sonu iki, idealde de sıfır iki paylaştık ve Famalicao'nun üst üste bu galibiyetleriyle Lisbon'un şu an dördüncülüğü tehlikeye girdi Avrupa yolu. O yüzden Lisbon bu maçı ciddiye alacağı için e, burada iki buçuk üst alalım ama Lisbon'a güvenmeyenler, Paços'a güvenenler karşılıklı gol alsın. Ben burada iki buçuk üst alacağım. Yani sürpriz, sürpriz kuponum nasıl oluşuyor? Şu dört maçtan oluşuyor arkadaşlar. Sporting Lisbon Paços iki buçuk üst. Granada Getafe direkt iki. Göztepe Trabzon maç sonu sıfır ve de son olarak dördüncü maçım ilk analiz ettiğim Sandhausen Bielefeld maçı maç sonu iki, on dokuz nokta on dokuz nokta kırk oranı var arkadaşlar. Umarım yani küçük, keyiflik, güzel bir kupon olur ve bu kuponları siz kendi karma kuponlarınızla birleştirip çok daha iyi sonuçlar elde edebileceksiniz diye düşünüyorum. Yine çok vaktinizi aldım ama eğer videoyu beğendiyseniz sizlerden ricam bir beğeni atmanız, bir de yakın bir arkadaşınıza tavsiye edip bize abone olmasını, bizi takip etmesini istemeniz. Hepinize güzel, keyifli bir hafta sonu diliyorum. Sağlıklı, bol kazançlı ve spor dolu bir hafta sonu. Hoşça kalın.